Merhabalar efendim. Sadık, halis bir talebenin iki özelliği vardır. İstanbul evliyalarından Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri buyuruyor ki, birincisi çok saygılı ve edeplidir. Bir defasında bir mübarek zat bir talebesine seninle 3 gün konuşmayacağım der. Çünkü izinsiz bir iş yapmış olduğu için bu cezayı verir. Hakiki bir talebe hocasına mutlaka bir şekilde edepli olmalıdır. Bu edep nedir? Onun sözünü dinlemek ve onu üzmemektir. İkincisi, talebede bulunması gereken ikinci mühim özellik de mütevazi, alçak gönüllü olması, kibirli olmamasıdır. Alçak gönüllü olanı Allahu Teala sever, kulları da sever. Dolayısıyla Allahu Teala'nın bütün sıfatları günahlara düşmandır. Fakat kibirli olana zatı düşmandır. Sivri dilli olanlara Allahu Teala'nın zatı düşmandır. Allahu Teala kim bana bunda ortak olmaya kalkarsa onu hiç acımam, cehenneme atarım. Çünkü kibriya ve azamet bana aittir buyurur. Fi emanillah efendim.